İsmet İnönü Caddesi'nde bir araya gelen genç feministler son zamanlarda yaşanan kadın cinayetlerine karşı bir tepki yürüyüşü gerçekleştirdi. Sloganlar eşliğinde ulus anıtına yürüyen kadınlar hükümete yüklendi.
Son günlerde yaşanan kadın cinayetlerine tepki gösteren Genç Feministler Federasyon üyeleri tarafından protesto yürüyüşü düzenlendi. Eskişehir'deki bazı siyasi parti ve S T K üyesi kadınların da katılarak destek verdiği yürüyüş, İsmet İnönü Caddesi üzerinden başlayarak Ulus Anıtı önünde sona erdi. Sloganlar eşliğinde yürüyen kadınlar mevcut iktidara yüklendi. Kadın ölümlerinin sorumlusunun hükümet olduğuna dikkat çeken kadınlar, başlattıkları mücadeleden vazgeçmeyeceklerini dile getirdiler. Genç Feministler Federasyonu platformu adına söz alan Esra Doğan, yaşam haklarına sahip çıkmak için başlattıkları mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceklerini belirtti.
Bugün burada sesimizi birleştirmek, yaşam hakkımıza sahip çıkmak ve asla geri adım atmayacağımızı göstermek için toplandık. Bizler eşitsizliğe karşı hayatın her alanında mücadele eden kadınlarız. Yaşadığımız her adaletsizlikte, her yok sayılmakta ve her türlü şiddet karşısında bir arada oldukça bu sistemi değiştirebileceğimizi biliyoruz ve bugün ülkenin meydanlarında, sokaklarında, adliyelerinde yıllardır sürdürdüğümüz kadın mücadelesini daha da büyütüyoruz. Mücadeledeyiz. Çünkü bu ülkede kadınların yaşamları, özgürlükleri ve kazanılmış hakları hedef alınıyor. Her gün kadınlar öldürülüyor. Kadınlar her gün şüpheli biçimde ölü bulunuyor. Bizler biliyoruz ki bu tablo bir tesadüf değil. Bu tablo toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin, sistematik bir yok saymanın, kadınların kendi hayatları hakkında verecekleri kararlardan korkup kadını aile içine hapsetmeye çalışan zihniyetlerinin sonucudur. Bu nedenle bugün burada yükselen ses yalnızca bir itiraz değil. Aynı zamanda dayanışmanın, adalet arayışının ve özgürlük mücadelemizin kararlılığıdır.